Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Nasılsınız abiler, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz iyidir inşallah. Abiler birkaç lot ürünle şöyle sizi tanıştırmak istiyorum. Şöyle birinci lotumuz abi eski usul dizayn bir kuka. Havşa delim. Horoz modeli imamı. Şöyle neon ipli. Havşa delim. Bunun işçiliği, tasarımı tamamen bana aittir abi. Bilginiz olsun. Komple tıraşladım kukayı. Şöyle havşa delim hale getirdim abi. İnanılmaz koleksiyonluk bir tesbih dostlar. Gerçekten çok keyifli bir ürün. İpi de şöyle pembe neon yaptık. Şöyle horoz model imamı. Tam Osmanlı bağlama. Tamamen eski usul dizayn oldu tesbihimiz. Şöyle kazaz işçiliği de muazzam duruyor. Koleksiyonluk bir kuka. Kuka her zaman çalışmadığımız bir materyal abiler. Koleksiyonluk bir tespih gerçekten. Şöyle bir inceleyin abiler. Şu birinci ürünümüz dostlar. Ölçüsünü vereyim abiler ben bunu size. Şöyle 12 milim abi, küre kesim 12 milim. Şöyle bu lotta bir de saray kukası dediğimiz kukalardan var abi. Şöyle beyaz. Kolye model. Bu da havşa delim. Bunun da dizaynı, işçiliği bana ait. Şöyle İskender model bu da dostlar. Şöyle yine kazaz işçilikli. Bu da eski usul. Muazzam bir tespihtir bu da. Çekimi gayet hoştur. Bu da havşa delim yine dediğimiz gibi. Şöyle bunu da neon iple dizdik. Yumuşak bir çekimi var. Muazzam bir tespih. Zaten cilası temizliği de yeni yapıldığı için abiler çekildikçe daha çok parlayacak ve keyifli hale gelecek. Bunun da ortalaması 9 milime 12 milim dostlar. 9'a 12. Tekleme bunlar. Devam olmayan ürünler. Yani yapacağım birkaç tane daha nasipse de şu anda devam olmayan ürünler yani. Piyasada olmayan şeyler zaten. Tekleme. Bu tarz havşa delim. Şimdi benim işçiliğim böyle bir kuka yok bir tane daha piyasada şu anda. Çok keyifli bir tespih. Abiler bu ikinci ürün. Kuka'da. Şöyle bunu bu tarafa aldık. Abi şöyle bunda ne var bakalım. Ya bunlar abi bowling topu bunlar.
Şöyle mavisi. Bunlar Katalin bowling topları abi. Katalin'dir bu malzemeler. Piyasada eski diye satarlar abiler bunları. 7 milime 11 milim. Güneş Atölyesi'nin işçiliğidir abiler bunlar. Bilginiz olsun. 1500-2000 TL civarı satışları var piyasada bunların. Bowling topu eski diye satarlar bunları. Bilginiz olsun. Ne kadar eski olup olmadığını ben bilmiyorum. Yani çok eski değil diye biliyorum bu topların ben. Yani 1940 Aramid firmasının değil bunlar nihayetinde. Bu ikincisi abi. Krem rengi şöyle beyaz. Bu üçüncüsü abi şöyle turuncu. Bundan bir set var altılı. Dileyene böyle set olarak tedarik edebiliriz abi. Bir set var zaten şu anda. Burada üçlüsü var. Bir de burada üçlüsü var abi. Renkleri çok güzel. Materyal olarak çok güzel. Keyifli bir malzeme. Ama tutup da bunu işte eski aramid diye, yani kadim diye denmez abi şu anda. Ama çekimi, renkleri gayet hoş. Keyifli bir tesbih. Direkt koleksiyona girecek tesbihler abi. Günlük de kullanılır bunlar. Koleksiyona da girer abi. O fuşya rengi, bu mavi rengi. Renk olarak efsane güzeller yani. Benim çok hoşuma gidiyor bu bowling topları. Şöyle altılı bir seti mevcut. Bir de şöyle bir kırmızısı var. Çok güzeller ya maşallah. Bir set. Altılı dediğimiz gibi abi. Şöyle şöyle yan yana da göstereyim. Koleksiyoner dostlar dikkate alsınlar bence. Böyle altılı falan nasıl denk gelir? İlla ki gelir de. Güzel set ama burası böyle yani. Renkleri de kupon renk seçilmiş. Böyle burası bir lot abi. Bir de şurada bir lot daha var. Bunlar da abi benim tıraşladığım bir eski Katalin bu da abi. 8-10 yıllık gene. Çekimi mekimi çok hoş. Oryantal dedikleri malzeme. Sedefli simli. Havşa delim. Komple tıraşladım abi ben bu tespihi. Şöyle kendi objesini yaptım. Yeni model gümüş püskülü var abi üzerinde şöyle. Çok yakışıklı oldu abiler bu tespihte böyle.
Bu tespih çok güzel abi. Ortalama ölçü 12 milime 12-2. 12-12 gibi ortalama ölçüsü. Çok dikkate alınacak bir tespih abi. İşçilik de muazzam oldu. Koleksiyonluk da bir işçiliği var. Çekim olarak çok iddialı bir materyal. Bu birincisi abi. Abi şöyle ikincisi, rengini muazzam bir şekilde kendisi almış bir Katalin. Buraya gelene kadar işte yıllar geçmiş vesaire. Çok şık bir materyal. Orijinal rengi de civciv sarısı abi. İmame formunu tıraşladık. Havşa delim. Hamur olarak aşırı güçlü bir materyal. Malzeme Katalin'dir. Püskül de efsane de yakışmıştır buna böyle. 925 ayar. Ağır da bir şöyle. Çok heybetli bir tespihtir bu da. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Eski usul dizayn. Direkt koleksiyonluk. Hamuru çok güçlü. İyi bir Katalin dostlar. Ölçü veriyorum buna da. 13, 12-13 milim. Güzel tespih. İkinci ürünümüz bu. Abi üçüncü ürünümüz yine bir Katalin. Şöyle. Bu da yine 7-8 yıllık bir malzeme. Bunu komple temizledik abi. İmame kafayı tıraşladık. Şöyle gene eski usul olsun diye. Bunun da çekimi çok iyi abi. Yine havşa delim. Kilit habbe dedikleri abi. Bunun da hamuru çok güzel ve sesi, dokusu, yapısı bayağı iyi ürün. Miskevi diye de söylerler abi. Damarlı miskevi diye bu malzemeyi. Bunun ölçüsünü de veriyorum abi. Tamamen eski usul yapılmış bu tespihte. 11.80 12 abi. Kapsül kesim. Şöyle bunun gümüş objesini falan çok yakışıklı yaptık zaten abi şöyle. Oraya oyma yaptık. Topu içine gömdük abi. Yarısı topun içeride. Buraya da gömdük abi. Gümüşün kafayı. Yani gırtlağa kadar işçilikli bir tespih. Keyifli bir malzeme. Dostlar iyi seyirler. Hepsi çok güzel ürünlerin. Bu videodaki ürünlerin hepsi çok güzel. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abiler.